Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den muhteşem bir video ile yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bodrum tatilinde olan ve sık sık sizler için paylaşım yapan oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini de sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.